İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, iyi günde olduğu gibi kötü günde de milletimizin yanında oluyoruz dedi.
Biz bu hizmetleri yaparken muhalefeti de anlamak mümkün değil. Dünyanın her yerinde muhalefetin işi yapılmayanı söylemek, varsa yanlışı göstermek, eksik olanı tamamlamaktır. Ama gelin görün ki Türkiye'de bu durum çok çok farklı. Bizdeki muhalefet dinlemiyor, eleştiriyor, görmüyor, iftira atıyor, anlamıyor, yalan söylüyor. Biz ülkemize dev eserler kazandırıyor, büyük yatırımları hayata geçiriyoruz. İyi günde olduğu gibi kötü günde de milletimizin yanında oluyoruz.
Bakan Kurum, Ümraniye Zemin Altı Katlı Otopark ve Belediye Meydanı açılış töreninde yaptığı konuşmada bu alanın hem depremde toplanma alanı vazifesi göreceğini hem de İstanbulluların ihtiyaçlarını gidereceğini söyledi.
Bundan üç yıl önce başlattığımız proje kapsamında yapmış olduğumuz bir eserdir. Bu eser sayesinde burası Allah göstermesin hem depremde toplanma alanı vazifesi görecek hem de Ümraniyeli kardeşlerimizin, İstanbullu hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını giderecek. Ümraniye'nin son durağını ve bu manada merkezinin bu alandaki trafik yükünün e, azaltılmasını sağlayacak, nefes aldıracak ve üç yüz seksen araçlık işte böylesi modern otoparkımızın ve belediye binamızın hep birlikte inşallah açılışını gerçekleştiriyoruz.
Bakan Kurum, Ümraniye'de Hekimbaşı, Kazım Karabekir ve Dumlupınar mahallelerindeki altı yüz yirmi sekiz kentsel dönüşüm konutunun temellerini de en geç iki ay içerisinde atacaklarını bildirdi.
Buradan da bir müjdemizi sizlerle paylaşıyoruz. Çalışmalarımızı tamamladık. Ümraniye'mizde Hekimbaşı, Kazım Karabekir ve Dumlupınar mahallelerimizdeki kentsel dönüşüm projemiz vardı biliyorsunuz. Oraya da vatandaşlarımızın yanına gidip tamamen vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde yerinde hızlı, gönüllü prensipleriyle dönüşüm yapacağımızı söylemiş, sözler vermiştik. İnşallah altı yüz yirmi sekiz kentsel dönüşüm konutumuzun temellerini de en geç iki ay içerisinde atıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Afetlerin siyaset üstü bir mesele olduğunu vurgulayan kurum, muhalefetin milletin acılarını siyasete alet etmekten imtina etmediğini kaydetti.
Seller, yangınlar, depremler, afetler siyaset üstü bir meseledir. Bu işin siyaseti olmaz. Bunu her zaman söylüyoruz. Millet ağlarken, millet hüzünlüyken, millet zor durumdayken siyasetçi siyaseti bir kenara bırakır. Millete nasıl yardım ederim diye düşünür ve milletinin yardımına koşar. Ama siz bırakın yardım için el uzatmayı, en zor zamanda bile milletin acılarından, acıları üzerinden siyasetinize alet etmekten imtina etmiyorsunuz. Şunu iyi bilin ki biz milletin emrinde olmaktan, aziz milletimizin yaralarını sarmaktan, milletin bize verdiği sorumluluğu yerine getirmekten, onların zor zamanlarında yanında olmaktan şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz.